Yayıncılarda sence toksik mi? Yani offline'da toksik olanlar vardır illaki ya. Neden olmasın? Güzel. Ben Paşa ile bir gün harbiden güneşlenmek isterdim bu arada ya.
Ya bu evde durmak istemiyorum. Sanki bir şey varmış gibi üstüme geliyorlar böyle.
Solmadan gel artık aşkımın gülü.
Oğlum bana şuradan bir sigara al ya.
Tamam baba. Bu arada kesinlikle para üstü benim. Abla sen hangisinden içiyorsun?
Ne?
Donat! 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 Etrafa sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat.
Orospu çocukları ananızı sikeyim.
Nasıl bir videoydu kanka bu?
Baga girdi.
Bu oyuncak falan mı?
Dayı baga girdi. Bu gerçi simülasyon mu?
Bence her simülasyon.
TR simülasyon.
Oha aynı şeyleri yapıyor, çok korkunç.
Neden böyle?
Abi orta kapıyı aç abi orta. Ya köpek bile anlıyor bunu.
Değişik.
Kardeşim bu nereden geldi?
Hocam. Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam? Hocam 2 puan ya. Hocam. Hocam 2 puan verin.
Ya biz ne acılar gördük. Oh. Dur dur. Önce bir üçten başlayalım.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
What is this?
İyi. İyi boka battı.
Sikimin oyununu oynarsanız ne mi olur? Aha bak bu olur. Aha. Amını sikeyim.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor.
Elimde sigaram, yanımda çakmam. 15 yaşında düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da kaç.
Ya kız sert seviyorum dedi. İki tokat attım. Kardeş uygulamasından polis çağırmış. İfade vereceğim biraz.
Ты че такая дерзкая, а?
İmdat! Hocam! Hocam imdat!
Deadlift. Şimdi aksel press, tek set.
Yarram mı kılı sen kim değilsin. Değilsin amına oğlu değilsin işte. Amına koyayım böyle ha. Normalde değilsin işte. Anla bunu.
Evet. Evet bunu 20 kere 30 kere izledik ya. Yerim lan seni mi? Ne yaptın lan Baran? Abi Baran'ı seviyor musun? Kardeşim gibi seviyorum. Öz kardeşim gibi severim. Harbiden Baran'ı severim bu arada. Harbiden iyidir.
Tam bir orospu çocuğu.
Ama en sonunda da bak bir şey söylemiş. Abi Baran'ı seviyor musun?
Bir orospu çocuğu.
Bu da benim sözümün geri kalanının tamamlanmış hali gibi düşün Baran. Seni severim yani. Seni severim. Ama anladın. Anladın.
Accident. It does. And it just plays Drake.
Bir de benim arkamdan dediklerine bakma. Ne dedim arkamdan? Belanı. Ekip kuracaktık seninle orospu çocuğu. Amca herif seni.
Burada çok güzel yerler var. Denizimiz de çok.
Bu ben değilim arkadaşlar. Bu siyah giymiş tişörtlü bir adam yani bu arka... Benim saçlarım salak oğlum, onun saçları arkadan bağlı. Bari salak saçma şeyler inanma oğlum, aptal mısın ya? Aptal aptal insanların şeylerini atma oğlum, ne gerek var? Senin aramızdaki bağı biliyorsun zaten Barış'ım. Ne gerek var ya bunlara? Var mı gerek sence bunlara? Bence gerek yok diye düşünüyorum yani, en azından umut ediyorum. Sadece biraz benziyor.
Son 10 saniye.
<coughs>
Let's go. Spike planted.
Ya bu ne?
Lanet olsun adamım. Ben kıza bakıyorum, kız bana bak.
Hey dostum, belki o sürtük kördür.
Savaşta mıyız? Amirim ben hiçbir şey anlamıyorum ki ya. 155 evet bura. Tayland mı?
Oğlum harbiden bir şey söyleyeceğim. Şakasız onlar birbirlerinin dediklerini nasıl anlıyorlar ya? Ben de karakoldayken polis
Anlıyorlardır kardeşim, neyine taktın ya bu kadar?
Sen aptal mısın çocuk?
Ne alaka?
Ya bu neyin girişi?
<laughs>
Sen TikToker girişi falan mı yapmaya çalışıyorsun ya? Ciddi söylüyorum oğlum. Anlamıyorlar. Kendi kendilerine konuşup muhabbet sohbet mi ediyorlar? He, herkes bir şey mi anlatıyor? Herkes derdini mi anlatıyor telsizden? Sen düşünebilen bir varlıksın.
Vay vallahi billahi yedim ya. Ulan var. Ulan. Ulan sağdımda amına koyacağım. Amına koydum ne lan bu lan?
Çok ürkütücü değil mi ya?
The final, Babete Ferrari.
Ha! Vela havla sana asab. Rabbel ahşa.
Ananın amı nereye gidiyorsun? Nereye gitti o ya?
Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyiz efendi. Allah dostlarım efendi.
Aç lan kapıyı.
Ne insan o kadar mikro.
Gitme durum, sarı durum, Tuana seni.
Bak bana şimdi, adım her yerde. Başardım anne, bozamaz kimse.
Ya!
Keyfimi hiç de.
I've been losing friends and finding peace. Honestly, that sound like a fair trade to me.
Every time I'm calling, she say she gon' call me back. I told her call me Rocky. She say she not gon' call me that. You say you come with a lot, well baby I want all of that. Your mama a party girl, she just wanna have fun too.
Translation. So you can suck my dick if you don't like my shit.
I don't got no tights. I just wanna fuck all night. Yeah, yeah. Oh, oh, oh.
Ebo oku artık amına koyduğum yayın dışı hangi işi yapıyorsun? Amını sikeyim senin Osman, yayıncıyım. Yayıncıyım Osman. Yayın dışında bir şey yapmıyorum. Yayıncılık işim benim. Allah Allah ya.
Yani bu İnsanları eğlendirip şaklabanlık mı yapıyorsun?
Seni sikerim. Seni de banlarım amına koydum, sus.
Oh.
Aa, The final, babete Ferrari.
Oluyor final, oluyor final.
Aa, saat saat milyarre kuruyorlar komplo.
Aa.
Kankam sürer moto piyasa.
Aga herkes sahip. Ballı ballı viski. Yengeniz heyecanlı düştü. Akşam ay var mı rüştü? Yalnız içen
Yayın başında gayet mutluyum diyordu değil mi? E zaten delirtiyorlar yani insanı ya. Delirtiyorlar yani insanı. Ya bir insan bir düşünür. Burada zaten 155 bin takipçi var. Instagram'da 42 bin var. Ne kadar şu an bilmiyorum. Ulan TikTok'ta benim hesabım olmasa bile en azından bir 4 milyon erişimim var aylık olarak. 5 milyon 6 milyonu vuruyor. Yani sence bunun dışında bir iş yapabilir miyim? Vakit ayırabilir miyim? Mümkün mü sence böyle bir şey kanka? Bence düşünmesi gerekiyor yani. Onun düşünmesi gerekiyor bence.
varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm. Şimdi sakallandım büyüdüm.